Yedinci soruya bakalım. Bir yunus balığı bir feribotun denizde oluşturduğu doğrusal D yolunu izleyerek feribotun arkasından gitmektedir. Aşağıda balığın bu hareketi gösterilmiştir. Balık deniz yüzeyinde A noktasından B noktasına kadar yüzdükten sonra deniz seviyesinin üç metre altındaki C noktasına inmiş. Sonra deniz yüzeyine paralel bir biçimde D noktasına kadar su altında yüzmüştür. Daha sonra D noktasına itibaren eğrisel bir yol izleyerek deniz yüzeyinden beş metre yüksekteki E noktasına sıçramıştır. Yunus balığının A noktasından E noktasına kadar izlediği rota biçiminde tanımlı f örten fonksiyonun grafiğidir. Sorunun önemli yeri burası. D doğrusu x ekseni ve x ekseni üzerindeki her ardışık tam sayının arası bir metre kabul edilirse C eksi D farkı kaç olur? Şimdi önce x ekseni kabul edersek burayı, burası da y ekseni olacak. Bir kere üç metre altındaki C noktasına inmiş. Bakın şurası eksi üçtür. Bir de D noktasına itibaren eğrisel bir yol izleyerek deniz yüzeyinden beş metre yükseklikteki E noktasına e, sıçramış. Demek ki şurası da beştir. Yani şunu demek istiyoruz. Bu fonksiyonun görüntü kümesine bakarsak eksi üç ile beş kapalı aralığıdır görüntü kümesi. E, fonksiyon örtense değer kümesi de eksi üç ile beş arasında olmalıdır. Eksi üç beş kapalı aralığıdır. Demek ki C eksi üç, D de beş olmak zorunda. C eksi D farkı da eksi üç eksi beşten eksi sekiz B şıkkı olarak bulunur.